İlk sorumuz, Ayşe Hanım gücü iki bin watt olan bir elektrikli su ısıtıcısını her gün otuz dakika çalıştırıyor. Şehir şebekesine bağlı olan ısıtıcının günlük harcadığı elektrik enerjisi kaç kilowatt saat olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar güç enerji bölü zamandı. O halde enerji karşımıza güç çarpı zaman olarak çıkıyor. Gücümüz iki bin watt olarak verilmiş. Yani kilowatt cinsinden düşündüğümüzde iki kilowatt oluyor. Ve günlük her gün otuz dakika çalışıyormuş. Ve günlük harcadığı elektrik enerjisi sorulduğu için her gün otuz dakika, o zaman demek ki yarım saat olmuş oluyor. O zaman saat cinsinden yarım saat yazdığımızda karşımıza bir kilowatt saat cinsinden bir enerji günlük harcadığı karşımıza çıkar. Yani cevap A seçeneği burada doğru olur deriz. İkinci sorumuz, şekildeki elektrik devresinde anahtar açıyken R X direncinde T sürede E kadar ısı enerjisi açığa çıkıyor diyor. K anahtarı kapatıldığında T sürede R X direncinden açığa çıkan ısı enerjisi kaç E olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar enerji E eşittir I kare çarpı R çarpı T yardımıyla bulunabildiği gibi burada V kare bölü R çarpı T yardımıyla da bulunabilir. Şimdi bakın burada biz anahtarı kapattığımızda R X direncine paralel bir direnç bağlamış oluyoruz. E, paralel direnç bağlayınca arkadaşlar bu devrede ne akım değişecek, ne gerilim değişecek, ne de direncimiz değişecek. Yani R X direncine paralel bir tane bağlanması gerilimi, akımı ve buradaki direnci değiştirmediği için I kare R T'de herhangi bir değişme olmayacak. O halde arkadaşlar başlangıçta I kare R T iken ikinci durumda I kare R T olmuş oldu. O halde T sürede açığa çıkan enerji yine E olur. Yani cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki tabloda şehir gerilimiyle çalışan K L M elektrikli ev aletlerinin güçleri ve günlük ortalama çalışma süreleri verilmiştir. Bu ev aletleri fişleri doğrudan şehir şebekesine bağlı olan prizlere takılarak kullanıldığında bir ayda harcadığı ortalama elektrik enerjisi E K ile E M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar şimdi bizim burada elektrik enerjisi ile alakalı bir içerik sorulmuş. Elektrik enerjisi güç çarpı zaman yardımıyla bulunuyordu. Burada güçleri verilmiş. Zamanları da arkadaşlar günlük ortalama çalışma süreleri verilmiş. Bize, bize ayda harcadıkları enerji soruluyor. O zaman bir de bunların otuz katını almış olacağız ve kıyas yaptığımız için hepsinin otuz katını aldığım için arkadaşlar hepsini otuzla çarpmamıza gerek yok. O zaman çarpma işlemine bakarsak birinci durumda arkadaşlar E K dediğimizde ikiye E L, üçe de E M diyorum. Buradaki sayısal değerleri çarpıyorum.
bin beş yüz çarpı sıfır nokta iki, bin beş yüz çarpı sıfır nokta iki çarpı otuz. otuza gerek yok, buna T diyelim. İkincisine yine seksen çarpı yedi çarpı T diyorum. Yine üçüncüsü yani M yüz çarpı altı çarpı T dediğimizde baktığımız arkadaşlar kıyas yaparken bin beş yüzde bu bir bölü beş olarak düşünürsek beşte biri arkadaşlar ne yapıyor? beşte biri üç yüz yapmış oluyor. üç yüz T. İkincisine baktığımızda yedi kere sekiz elli altı, beş yüz altmış T. Bu da altı yüz T kadarlık bir enerji harcıyor. O zaman en fazla M harcamış. Sonra arkadaşlar L harcamış. Sonra da K harcamış oluyor. M L K şeklinde cevap M L K şeklinde B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dördüncü sorumuz şekildeki elektrik devresinde voltmetre yüz on voltu göstermektedir. Burası yüz on voltu gösteriyor. iki yüz yirmi volt tamamı ise bu da demek ki yüz on volt kullanacak arkadaşlar. Buna göre ütüden bir dakikada kaç joule, e, kilojül enerji açığa çıkar diye sorulmuş. bir dakika altmış saniye olduğu için altmış saniyede kaç kilojoul'lük enerji harcadığı soruluyor. Arkadaşlar devremize baktığımızda tabii e, enerji sorulduğu için enerjiyi güç çarpı zaman yardımıyla bulabiliyoruz. O halde arkadaşlar güce de V çarpı I dersem bakın V çarpı I çarpı T'yi kullanmış olacağım. O halde bakalım buradaki ütümüzün kullandığı gerilim yüz on volt olarak biraz önce bulduk. Geçen akımı da şuradan yararlanıp bulalım arkadaşlar. Voltmetrenin ölçtüğü değer gerilimi ölçtüğü için I çarpı R'den yüz on eşittir I çarpı R'miz de on bir ohmluk bir direnç verilmiş. O zaman buradaki akımın on amper olduğunu görüyoruz. O zaman akımımız on amper çarpı T dediğimizde bir dakika altmış saniye olduğu için buraya altmış yazarsak karşımıza arkadaşlar e, Joule cinsinden çıktı bu. Kilojüle çevirmek için bine böleceğiz. O zaman şu sıfırları atacağız arkadaşlar. on bir çarpı bir çarpı altı dediğimizde karşımıza kilojül cinsinden altmış altı kilo jüllük bir enerji açığa çıkar. Cevap Yozgat olur deriz. Beşinci sorumuz şekildeki elektrik devresinde ampermetre sekiz amperi göstermektedir diyor. O zaman sekiz amperlik devrede bir akım dolaşıyor. Buna göre suya bir dakikada kaç kalori ısı enerjisi verilmiştir şeklinde soruluyor. bir dakikada altmış saniye olduğu için altmış saniyede enerji soruluyor. Arkadaşlar enerjiyi biz gerilim akım verildiği için V çarpı I çarpı T'den yararlanıp bulalım. O zaman V'miz kırk voltluk bir gerilim uygulanıyor. Akımımız sekiz amper şiddetinde, süremiz de bir dakika altmış saniye olduğu için Joule cinsinden böyle bir değere ulaşıyoruz. Ama kalori cinsinden sorduğu için bir kalori dört Joule ise Joule'ü kaloriye çevirirken dörde bölüyoruz arkadaşlar. Bölelim. O zaman kırk çarpı sekiz çarpı altmış bölü dört. Bu kalori cinsinden çıktı şu an arkadaşlar. O zaman ısı miktarımız bu olacak. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Bunu on yaptığımızda altı kere sekiz kırk sekiz olduğu için dört bin sekiz yüz kalorilik bir enerjiye ihtiyaç varmış. Enerji açığa çıkıyormuş. O halde demek ki cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Altıncı sorumuzda şekildeki kapta altı yüz gram su bulunmaktadır. K anahtarı beş dakika kapalı tutulursa suyun sıcaklığı kaç santigrat derece artar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda anahtarı kapattığımızda devrede iki tane direncimiz var ve bunlar arkadaşlar paralel olduğu için ana koldaki gerilimi kullanıyorlar. O zaman suya enerjiyi aktaran suyun içerisindeki direnç olduğu için bunu kullandığı gerilimin yirmi dört volt olduğunu paralel olmasından dolayı biliyoruz. O halde gerilimden yararlanıp burada enerjiyi bulmaya çalışalım. Enerjimiz V çarpı I çarpı T yardımıyla bulunabildiği gibi V kare bölü R çarpı T yardımıyla bulunabilir. Çünkü burada direnci vermiş. O zaman ikincisini kullanacağım arkadaşlar. E'yi yazıyorum. V kare yirmi dört çarpı yirmi dört diyorum. Bölü R direncimiz dört çarpı T. beş dakika arkadaşlar. beş çarpı altmıştan dolayı üç yüz saniye yapar. Ben buna yine altmış çarpı beş yazayım. Ve buradan sonra karşıma çıkan enerjiyi Joule'e çevireceğim arkadaşlar. Pardon, kaloriye çevireceğim. Bu dört, e, bu Joule cinsinden olduğu için dörde bölerek kalori, kaloriye çevirmiş oluyorum. Şimdi ilk önce bir bunu bulayım. Bunu bulayım arkadaşlar. Şimdi bunları sadeleştirme yaptığımızda buraya altı dersek. E, şimdi bunu da tekrar dörde böleceğim. O zaman yirmi dört çarpı altı çarpı altmış çarpı beş bölü, bunu Joule'ü kaloriye çevirmek için dörde böldüm. Eşittir M C delta T ifadesini eşitliyorum. Şimdi değerleri de yerine koyarak sonuca ulaşmaya çalışayım. Bakın hemen bir sadeleştirme işlemi yapalım yine. Buraya altı dedim. altı çarpı altı çarpı altmış çarpı beş eşittir. M'imiz altı yüz çarpı C'miz su olduğu için bir. Delta T'mizi buradan çekeceğim. Bakın şuradaki altmışlar arkadaşlar gitti. Şu onu da beşe böldük. Burada iki kaldı. Ve karşımıza otuz altı, iki tane delta T olduğu için delta T'yi çektim. Ee, ve karşıma on sekiz santigrat derecelik bir sıcaklık değişimi olduğunu gösterdi. Yani cevap A seçeneği olmalı diyeceğiz. Bir elektrik ustası üzerinde sekiz yüz watt yüz on volt yazan bir tost makinesini güvenli bir şekilde çalıştırmak için aşağıdaki devreyi kuruyor. Buna göre devreye bağladığı R direnci kaç ohm olmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere sekiz yüz watt ve yüz voltsa şöyle yazalım. sekiz yüz watt gücümüz, yüz on voltsa arkadaşlar gerilimimiz bu yüz on voltmuş. O zaman devremizde arkadaşlar iki yüz yirmi voltun yüz on voltunu bu kullanıyor. E geriye kalan yüz on voltunu da bu kullanacak. Peki P eşittir V çarpı I prensibinden yararlanırsak arkadaşlar sekiz yüz wattmış. O zaman yüz on voltluk bir gerilimimiz var. Pardon, yüz voltmuş.
yüz volt arkadaşlar, burası yüz volt verilmiş. E, o zaman burası yüz yirmi volt olacak. E, yüz çarpı i'den dolayı buradan geçen akımın sekiz amper şiddetinde olduğunu anladık. Peki diyelim sekiz amperlik akım seri olduğu için her ikisi için aynı mı? Aynı. O zaman ikincisine baktığımızda arkadaşlar V eşittir I çarpı R bağıntısından buradaki direnç değerine ulaşabiliriz. yüz yirmi voltluk gerilim kullanıyor. Çünkü iki yüz yirminin yüzünü bu kullanıyorsa yüz yirmisini R kullanacak. E, i'miz sekiz çarpı R dediğimizde R'yi çekersek buradan yüz yirmi bölü sekiz yani arkadaşlar on beş, on beş ohmluk bir dirence sahipmiş diyeceğiz. Cevap bundan dolayı A seçeneği doğru olur. sekizinci sorumuzda şekildeki elektrik devresinde yargılarından hangileri doğrudur? iki R'lik direncin gücü üç R'lik direncin gücünün altı katıdır demiş. Arkadaşlar devremiz artı kutuptan çıktıktan sonra burada üç tane paralel bölge var. altı, iki, üç bunların hepsi paralel. Ve paralel olmasından dolayı bunların gerilimleri eşit, akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paylaşıldığı için buradan I akımı geçerse buradan üç I akımı, buradan da arkadaşlar iki I akımı geçince ana koldaki akım da altı I olmuş oldu. Hepsinin toplamı yani. O zaman iki R'lik direncin gücü P iki R diyelim. E, iki R'den ne geçiyor arkadaşlar? üç I. I kare R'yi kullanıyorum. üç i'nin karesi dokuz i kare çarpı R'miz de iki R dersek on sekiz i kare çarpı R çıkmış oldu arkadaşlar. on sekiz diyelim. Şimdi üç R'lik direncin gücüne bakalım. üç R'lik direncin gücü o P üç R dedim. I karesi dört i kare, R'si üç R yani on iki i kare çarpı R çıktı. Ne oldu arkadaşlar? altı katı mı? Hayır. Gördüğünüz gibi bu bunun bir buçuk katı. Yanlış. S anahtarı açılırsa dört R'lik direncin gücü artar. S anahtarını açtığımızda arkadaşlar ne oluyor? Devremizde, devremizde direnç, bir direnci elemiş oluyoruz. Şimdi altı, üç, iki dediğimizde arkadaşlar eşdeğer dirence bakalım. Eşdeğer direncimiz ne oluyor? altı, üç çarpımları ve toplamlarından iki, iki, iki çarpımları ve toplamlarından bir. Yani buranın komplesi bir. E şimdi ben buradaki iki R'yi anahtarı açarak yok edersem altı, üç eşdeğeri ne oldu arkadaşlar? Eşdeğerimiz iki oldu. E biraz önce birdi. Yani demek ki burada paralel bölgelerden bir tanesini ortadan kaldırırsak eşdeğer direnç arttı. Eşdeğer direnç artarsa devredeki akım azalacak. Yani dört R'den geçen akım azaldığı için I kare R'den dolayı akım azalırsa o zaman dört R'nin kullandığı güç de azalacak. Burada artar demiş. Yanlış.
S anahtarı açılırsa altı R'lik direncin gücü artar. S anahtarını açtığımızda arkadaşlar devrede ne oluyor? Akım, devrede akım, e, direnç arttığından dolayı akım azalıyor demiştik. Şimdi ilk durum için yazalım. E eşittir I tom, E toplam eşittir I toplam çarpı R eşi birinci durum için yazıyorum arkadaşlar. E eşittir I toplam, I toplam altı I dedik bakın. altı I çarpı eşdeğer direnç. altı, üç, iki dediğimizde altı, üç, iki, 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 bir R, dört R de burada beş R. Yani arkadaşlar ya otuz I R E M K'mızın değeriymiş. Şimdi ben ne yapıyorum? S anahtarını açıyorum. O zaman E'yi tekrar yazıyorum. Yani otuz I R eşittir I toplam ana koldaki akım eşdeğer direncimiz altı, üç, iki yaptı. Bu açıldığı için iki R ile artık görmüyoruz. iki R'yi düşünmüyoruz. iki ile dördü toplarsam altı R'lik bir direnç yaptı arkadaşlar. O zaman I toplam buradan beş amper çıktı. I toplam eşittir beş i'lik bir değer olmuş oldu. beş i. Peki beş i buradan ana koldan gelecek beş i. beş i ben altı ile üçe paylaştırırken nasıl paylaşacak? bire iki oranda paylaşacak. Yani o zaman ana koldaki akımımız beş i. Ben şimdi paylaştırıyorum. altı burada altı R var. Burada da arkadaşlar üç R var bakın. Burada üç R var. Bizden altı R'lik direnci sormuş. O zaman üç R ve altı R'ye ikiye bir oranda paylaşacağı için bunu üçe bölüyorum. üçte bir buradan geçecek. beş i bölü üçü. üçte ikisi de buradan geçecek. on i bölü üç. Yani topladığımızda on beş i bölü üçten beş çıkıyor. Bakın. Ne oldu arkadaşlar? bire iki oranda paylaştırdım. Biraz önce altı R'den ne kadar akım geçiyordu? I. Şimdi ne kadar geçiyor? beş i bölü üç. Yani akım ne yapmış? Artmış. Akım artarsa gücü artar mı? Artar. O halde arkadaşlar cevap C seçeneği doğrudur. Dokuzuncu sorumuz dirençleri verilen şekildeki elektrik devresinde devrenin ana kol akımı on amper iken devredeki ampermetre iki amperi göstermekte. Buna göre devredeki R direncinin ısı gücü kaç watt olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar on amperlik akım buraya gelince e, buradaki altı ohm ve dört ohm paylaşırken üçe iki oranda ise ikiye üç oranda paylaşacak. Yani dört amperi yukarıdan giderse altı amperi buradan gidecek. Peki buradan gelen dört ampere baktığımızda buradan gelen altı ampere bakarsak buradan iki amperlik akım geçtiği söylenmiş. Hangi yönde geçtiği söylenmediği için yukarı yönde iki amper geçtiğini düşünsem arkadaşlar iki amper. Buradan gelen iki ile dört birleşip bunun üzerinden altı amperlik akım geçer. altının ikisi buradan geçerse dört amper de buradan geçip devreyi tamamladığımızda on amperlik çıkıştan akım elde etmiş oluruz. Peki arkadaşlar burayla alt taraftaki R paralel mi? O zaman buranın gerilimi ile alt tarafın gerilimi eşit olacak mı? Evet. Burası otuz altı ise buranın otuz altı olması için R'mizin dokuz ohmluk bir dirence sahip olması gerekiyor.
Şimdi ısı gücü sorulduğu için güç biz I kare çarpı R yardımıyla bulabiliyor muyduk? Evet. I karesi arkadaşlar dördün karesi on altı çarpı R'miz de dokuz ohm şiddetinde olabilir dedik. O halde buradan da yüz kırk dört watt şeklinde bir güce sahip olma ihtimali varmış arkadaşlar. Cevap bundan dolayı da C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.